Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Kremlin'den yapılan açıklamada Putin ve Erdoğan, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna görüşmesine ev sahipliği teklifini görüşebilir ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Astana zirvesine katılabileceğini ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir araya gelebileceğini açıklayan Kremlin, Putin ve Erdoğan, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna görüşmesine ev sahipliği teklifini görüşebilir duyurusunda bulundu. Yapılan açıklamada ayrıca Putin ve Erdoğan, Rusya ile batılı ülkeler ABD, Fransa, Almanya ve İngiltere arasında müzakere ihtimalini görüşebilir ifadesi de yer verildi. Ukrayna'da yürütülen işgal ve bu sabah şehir merkezlerine hedef alan bombardımanlar hakkında da konuşan Kremlin sözcüsü Peskov, tüm bunlar özel askeri operasyonlar kapsamında oluyor. Ukrayna kentlerine bombardımanlar Putin'in bilgisi dahilinde gerçekleştiriliyor dedi. Peskov ayrıca gerekli görülmesi halinde Rusya'nın Kırım'daki Kerç Köprüsü'ndeki saldırının soruşturulması kapsamında diğer ülkelerle temas kurabileceğini söyledi. Peskov yaptığı açıklamada, tüm bunlar soruşturma kapsamında gerçekleştiriliyor. Bildiğiniz üzere uluslararası işbirliği gerektiğinde ilgili ülkelerle temaslar gerçekleştiriliyor. Ancak bunun tam olarak nasıl olacağını size söyleyemem. Soruşturma komitesinin yetkisinde ifadelerini kullandı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.